Evet, bugün e, çok değerli bir konuğumuz var. E, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu kulübümüzü ziyaret etti. E, kendisiyle hem Galatasaray'la ilgili hem de sportif manada ilgili konuları istişare ettik. Ben e, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı olarak yaklaşık olarak bir buçuk seneye aşkın görevdeyim. Bu görev süresince e, Sayın Başkan'la ilişkilerimiz son derece iyiydi. Galatasaray açısından e, gayet güzel ilişkilerimiz oldu. Kendisi e, bayağı yoğun destek verdi Galatasaray'a. Bunun için kendisine özel teşekkür ediyorum. Bu e, iki bin yirmi dördün ilk yarısı seçimler ve yarışmalarla geçen bir dönem. E, bildiğiniz gibi e, belediye seçimleri otuz bir Mart'ta var. Ondan sonra şampiyonluk yarışı var. E, şampiyonluk yarışı da en az belediye seçimleri kadar e, vatandaşın ilgisini çekiyor. Araştırmalarda bu böyle gösteriyor. Daha sonra da Mayıs ayında Galatasaray seçimleri var. Yani bir seçim ve yarışma dönemine girdik. E, bu dönemde e, İstanbul için en hayırlısını, Sayın Başkan'a da başarılar diliyorum. İstanbul'un sorunları özellikle e, sportif manada hem iki bin yirmi yedi Avrupa oyunları hem de iki bin otuz altı Olimpiyat e, şehri olarak müracaatımız var. E, çok yoğun çalışmayı gerektiriyor. Ayrıca Galatasaray için önemli olan konulardan bir, bir tanesi Sayın Başkan'dan konuyla ilgili destek de istedik. E, biz e, paralimpik oyunlar için akademiler kuruyoruz. Özellikle demin bahsettiğim alanda bu manada hizmet verecek e, salonların yapılması için e, belediyemizin büyük desteğine ihtiyacımız var. E, bu surette şimdi otuz bir Mart geliyor Sayın Başkanım. E, inşallah e, Türkiye için, İstanbul için hayırlı bir sonuç çıkacak. E, ve ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, Galatasaray Kulübümüze, kıymetli başkanına ve yönetim kuruluna teşekkür ederiz. Bugün de verimli bir sohbetimiz oldu. Ee, biz e, İstanbul'un çok önemli markaları olan özellikle üç büyük kulübümüzün e, her konusuyla e, sürekli iletişim halinde olduk ve e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal olarak kulüplerimizle e, iyi bir diyalogla, çözümcü bir diyalogla süreç işletmesinin e, zeminini her zaman kolladık ve e, bu yönde e, açıkçası ben de kulüplerimizden e, çok e, karşılık gören bir diyalog biçimi gördüm. E, biz de aynı şekilde e, üç kulübümüzün de e, lehine e, ve onların çıkarını kollayan e, adımlar atmaya gayret ettik.
Ee, İstanbul dünya markası, e, Fenerbahçe Kulübü'nü ziyaret ettiğimde de söyledim. E, bir de tabii İstanbul'un da dünya markası olan çok özel e, markaları var. Bunların başında da bu şehrin üç takımı geliyor. Onların sportif başarıları bizi çok mutlu ediyor. E, ve e, bu sadece e, bu üç kulübümüz e, sadece futbol takımı değil. Yani Türk sporu, spor kültürü, hatta cemiyet yaşamı, toplumsal yaşam adına e, özel konumları olan kulüpler. E, dolayısıyla onların e, bu toplumun başının tacı olduğunu biliyoruz. E, tabii ki sportif yarışlar var. Bazen e, iğneleyici ya da işte karşılıklı hicivli sohbetler olabiliyor. Bunlar e, keyifli e, olduğu sürece hiçbir problem yok. İnşallah hiçbir takımın e, birbirinin çok canını sıkan e, hale dönüşmemesi, centilmenlikle yürümesi dileğimiz. Bu sene iki takımımızın e, yarışı var. Ee, İnşallah sonucu güzel olur. Ee, hayırlısıyla.
Ha Galatasaray şimdi.
<laughs> Hayırlısıyla e, yani en güzel tarif biliyorsun, iyi oynayan kazansın <laughs> derler ya. İyi oynayan kazansın e, diyebiliriz. E, tabii yanı sıra e, bizim e, Galatasaray Kulübümüzle e, özellikle stat ve çevresi ve burada yapılacak spor kompleksi gibi birçok hususta da yürüyen teknik ilişkilerimiz var. Onun için bugün İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin çok yetkili kadrolarıyla buradaydık ve Sayın Başkanımızla, heyetiyle onlar üzerinde de bilgi alışverişlerinde bulunduk. Ee, aksayan, e, yürümeyen hiçbir şeyimiz yok ama e, planlı, takvimli işleri takip ediyor arkadaşlarımız. Aynı zamanda başkanımızın işaret ettiği gibi e, İstanbul'un dünya çapında sportif oyunlara ev sahipliği yapması konusunda özenli çabalarımız var ki biz her aşamasında kulüplerimizi ziyaretlerimizle ya da bir araya gelişlerimizle bilgi sahibi yaptık. Sağ olsun onlar da özellikle Sayın Başkan bizim bu tür toplantılarımıza da eşlik ettiler. Söyledikleri gibi iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarında aslında süreç çok uç noktaya erişti. Karşılıklı imza aşamasında bir zaman dilimi işletiliyor. Ki bizim esas hedefimiz olan İstanbul Olimpiyatları kazandırma süreci de önemli. Bu noktada da özellikle İstanbul'un bu marka kulüpleri en büyük yoldaşımız, en büyük paydaşımız olmalı. Niyet beyanımızı ortaya koyduktan sonra bu işin e, siyaseti, partisi, kurumu olmaz. Topyekün bir mücadeleyle mümkün. Biz bunu inşa etmeye gayret ediyoruz. Devletimizin, e, hükümetin bütün birimlerini, kurumlarını bu yönüyle mektuplarımızla, çağrılarımızla hep e, davet ettik ya da işin parçası olması noktasında bu niyet beyanının E, karşılık bulmasını istedik. Her ne kadar karşılıklı bir diyalog masası oluşmamış olsa da e, hükümetle öyle bir tercihleri var. Ama en azından bizim bu niyet beyanımızı sahiplendiğini görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakan ve e, şimdi de e, İstanbul'daki Sayın e, aday e, bu niyet beyanıyla yola çıktığımız iki bin otuz altı olimpiyatlarını sahiplenmişler. Bunu kabulleniyorlar. Bu da güzel bir şey. E, iş amacına ulaşmıştır. Gerektiğinde biz bir araya gelmeyi başaran milletiz. İnşallah çok gecikmeden onu başarabiliriz. Arzumuz o. Tabii bu yönüyle de e, sadece olimpiyat oyunları değil, aynı zamanda paralimpik oyunlar meselesi var ki e, her e, üç kulübün de bu hatta çok değer verdiğini biliyorum. Galatasaray da bu anlamda çok özenli bir kulüp. E, bu yöndeki branşlarla ilgili de dayanışmayı üst seviyeye taşımayı e, hedefliyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi e, kulübümüz e, olimpik ve paralimpik oyunları en çok oyuncu veren kulübümüz. Dolayısıyla e, bu üç kulüple dayanışmamızla biz bunu çok daha fazla yukarıya iki katına çıkartarak inşallah iki bin otuz altıda yeni nesille, e, pırıl pırıl gençlerimizle e, en üst seviyede katılım gösterdiğimiz, en üst seviyede madalyalar elde ettiğimiz, tarihe geçtiğimiz bir yılı bu şehre yaşatırız. Zira iki bin otuz altıda kimin ne olacağı, hangi makamda olacağının bir önemi yok. Mesele memleket meselesidir. Memleketin sporu meselesidir. Spora dönük hizmet meselesidir. Bugün atılan her adım ya da atılan bir temelin yarın o şekilde vücut bulması meselesidir. E belki de o günler geldiğinde e, Allah sağlık ömür versin burada olan herkese. Biz sadece övünerek tribünde izleyici de olabiliriz. E, mesele e, iyi şeyleri e, üst üste koyarak yapabilme meselesidir. İşimizin her aşamasına öyle baktık. E, kulübümüz de bugün e, işte e, yüz yirmi yaşında e, neredeyse e, diyeceğimiz bir kulübümüz yüz yirmi yaşına gelmişse her aşamasında iyi işleri üst üste tırmandırarak gelmiştir. Diğer kulüplerimiz gibi e, bu tür hassas işler hep iyi adımlar atarak, iyi e, hamleler yaparak, güzel işler e, yaparak, güzel şeyler söyleyerek inşa edilmesi şart. Sayın Başkan'a da e, bu e, hizmetlerinden dolayı tabii ki Galatasaray'a ama aynı zamanda İstanbul'a da hizmet etmiş oluyor. Teşekkür ederiz. Güzel, verimli bir buluşma oldu. Elbette ki seçim süreciyle ilgili de bugüne kadar yaptıklarımız gibi bundan sonra yapacaklarımıza dair de e, kendisiyle bilgilerimizi paylaştık. E, her şeyin hayırlısı. Galatasaray Kulübümüze başarılar. Şehrimiz için de hayırlısı olsun. Teşekkürler.
Bir de böyle bakalım efendim. Sayın Başkanım.
Döndü.